Bir dönem kaçışın imkansız olduğu hapishane olarak anılan Alcatraz, Trump'ın talimatıyla yeniden açılabilir. Hedef, ülkenin en tehlikeli suçlularını oraya göndermek. ABD Başkanı Donald Trump yaptığı açıklamada ABD'nin şiddet yanlısı azılı suçlara yeterince sert müdahale etmediğini savundu. Geçmişe göndermede bulunan Trump, eskiden daha ciddi bir ulustuk dedi. Sert tedbirlerin tekrar devreye alınacağını duyurdu. Trump, Federal Cezaevleri Bürosu'na Alcatraz'ın restore edilerek genişletilmesi ve en azılı suçlular için yeniden kullanıma açılması yönünde talimat verdiğini açıkladı. Talimat hayata geçerse Alcatraz yeniden hücre kapılarını açacak. San Francisco kıyısında yer alan Alcatraz Adası 1973'ten bu yana müze olarak hizmet veriyor. Her yıl 1,5 milyon turistin ziyaret ettiği ada, geçmişte en tehlikeli suçların tutulduğu, kaçışı neredeyse imkansız bir cezaeviyle tanınıyor.